Merhabalar. Bir şiir paylaşımında daha birlikteyiz. Bugün sizlere Bu Akşam Başka Özledim Seni adlı şiiri seslendirmeye çalışacağım. Paylaştığım şiirlerde bazıları kendime ait, bazıları anonim şiirler. Evet. Bu akşam başka özledim seni. Hayalin canlandı gözlerimde. Işık oluyorsun bana karanlık gecelerimde. Yıllanmış şarap gibi yanıyorsun içimde. Bu akşam seni ölesiye özledim. Bu akşam seni görmek istiyor gözlerim. Sıcak ellerini tutmak istiyor ellerim. Sevginle dolup taşmak istiyor kalbim. Bu akşam başka özledim seni. Bu akşam seni senden son defa istiyorum. Dayanacak gücüm kalmadı, bekliyorum. Ellerim semada, dualar ediyorum. Bu kalbim sana tapmak istiyor sevgilim. Bu gece ellerim de boş, hayallere dalmış aklımda. Bu akşam başka özledim seni. Bu gece nefesin olsun nefesimde, hissedeyim tenimde. Sımsıkı tut ellerimden, bırakma asla. Bak gözlerime, koy elini sol göğsüme, hisset atışları. Bu akşam başka özledim seni, bambaşka özledim.
Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dilerim. Görüşmek üzere.